Bu video e, Everyday CryptoNote Telegram kanalındaki küçük bir kitle için hazırlanmıştır. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. E, bugün kısa bir şekilde Bitcoin'in piyasaların durumuna bakacağız. E, bir de yeni bir tane indikatör var kanaldaki arkadaşlara, ondan bahsedeceğiz. Bu indikatörümüz e, şu Elliott Wave, Elliot dalga teorisi. E, bunu yazdığımız zaman burada çıkıyor. Bu e, Elliot dalga şurada Technicals dedikleri yerde özellikle buna dahil. Şu Elliott Wave Chart Pattern dedi. Elliot dalgası grafik örüntüsü. Şöyle soru işaretine tıkladığımız zaman bunun ne olduğunu anlatıyor. Bunun Türkçesi de çıkıyor şeyde. Şu TradingView Türkçe'de grafik desen demiş. Aslında pattern örüntü demek. Desen diye Elliot dalgası. Kısaca Elliot dalgalarından bahsedersek e, yükselişler şöyle oluyor. bir, iki, üç, dört, beş şeklinde. Yalnız e, burada bazı özellikler var. Bunları isterseniz şu YouTube'da Kanaliz diye bir kanal var. E, zamanında ben de buradan izlemiştim. Kanaliz yazarsanız YouTube'a şu kanal. Çünkü bunu daha hızlı anlatamayız. Bunun içinde eğer Elliot dalgası diye ararsanız burada bununla ilgili izleyebilirsiniz.
Merhaba.
Çok güzel iki tane video, toplamda yirmi dakikalık, iki x yaparsanız on dakikada izlersiniz. Kısaca ben de bahsedeceğim şimdi bundan. Şimdi burada gösterildiği gibi bu yükseliyor. En son düzeltme yapıyor. Eli güdü yani itici ve düzeltici, aşağı inici, yani it, itki güdü dediği yukarı çıkan şunlar itki, şu aşağı düşenler de düzeltme dalgaları olarak korektif olarak ayrılıyor. <clears throat> Şimdi burada e, yukarıda ekran görüntüsü de diyor güdü dalgaları, iticiler bir, üç, beş dalgaları ve e, diğerleri de aşağı inenler de düzeltme dalgaları olarak anlatılıyor. Burada dikkat edilmesi gereken e, bir şey var. Hemen hızlıca şey yapıyorum. Burada e, anlatacağım. Bakın ne diyor? Dalga iki, dalga bir uzunluğunun yüzde yüzünün fazlasını göstermez diyor. Şu ikinci dalga birin yüzde yüzünden daha aşağı düşmeyecek iki. Ondan sonra diyor ki dalga üç, dalga birin sonundan ileriye gider diyor. Şu dalga bir Dalga üç yani şu birin sonundan daha ileriye gidiyor uzunluk olarak. Soruncu da e, dalga üç, bir, üç ve beş dalgalar arasında en kısa olamaz. Şu bir, üç, beş arasında en uzunu dalga üç olacak. Yani en kısası olmayacak. Dalga dört, dalga bir seviyesinin ötesine geçemez. Şu dalga dört şu birin daha altına veya şurada daha altına inemez diyor. Bunlara dikkat etmek gerekiyor. İzlerseniz de şey yapabilirsiniz. Şimdi burada e, <clears throat> bu indikatörde büyük dalgaları şu Latin harfleriyle bir, iki, üç, beş, dört, beş diye, düzelticileri de A, B, C diye, orta büyüklükteki dalgaları parantez içinde bir, iki, üç, düzeltme A B C'lerinde parantezinde A B C, düşükleri de bu şekilde hiçbir şey olmadan normal göstermiş. Nasıl oluyor bu? Şöyle. Şu ayarına geldiğimiz zaman bunun burada da Elliott Wave Absolute diye çıkıyor. Bakın büyük dalgalar mavi gösteriliyor. Renkleri sizde işte orta dalgalar yeşil gösteriliyor. Bunların yukarı çıkan ve düzeltici dalgalar, yani itki ve motiv ve korektiflerin rengini değiştirebilirsiniz. Bunları ayarlayabilirsiniz. Ee, şunu da yüzde veya tam kesin absolute gösterebilirsiniz. Düşük dalgalarda şu renkle diyor. Şimdi bunu niye anlattık? Eğer biz bir short açacaksak herhangi bir zaman diliminde, mesela şu an beş dakikalıkta, bak mavi neydi? Burada büyük dalgalarda ama beş dakikalık zaman diliminde şu bir, iki, üç, dört, beş buraya geldikten sonra bakın nasıl da A, B, C düzeltmesini yapmış. Veya C L R'ye gelelim, az önce e, pump yedi botlardan takip ettiyseniz bir, bir şuradaymış, iki, üç, dört, beş, beşten sonra şimdi biraz sonra büyük ihtimalle bu bunu A, B, C diye aynen ok gibi düzeltebilir. Ee, veya Ethereum'a bakalım şurada. Bir saatlikte bakalım. Bunu hangi zaman aralığında yapıyorsanız oradan şey yapabilirsiniz. Bu arada bu indikatör şu B C K levels, şu otomatik şeyleri, e, destek dirençleri çizen. Bunun da ayarlarında hepsini işaretliyoruz. Şu renkleri yeşil yapıyoruz. Şunu dokuza ayarlıyoruz. Şunu da kırmızı yapıyoruz. Bu şekilde destek dirençleri size otomatik gösteriyor. Bunları Everyday CryptoNet sitemizde şu indikatörlerin altında bulabilirsiniz. Bu iki indikatör Bjorgen Key Levels ve şu en son Elliott Wave Chart Pattern eklediğimiz. Şimdi dönelim. <clears throat> Bu şekilde düzeltici dalgalara bakabiliriz. Mesela bir saatlikte şu hani neydi bu renk? Küçük da-, dalgalar olaraktı. Yani düşük şeyde bir, iki, üç, dört, beş. Buradan artık bir A, B, C. Zaten bu da dirence de bir saatlikte Ethereum'da böyle bir olay var. Ayrıca Ethereum'a, e, şunu da söyleyeyim. Bugün bakıyordum aklımdayken. Günlükte şöyle geldiğimizde günlükte şu indikatörümüz, e, Trend Lines for R S I diye giden indikatörümüz R S I'yi gösteriyor zaten. Şöyle günlükte Ethereum, e, bir R S I direncine yaklaşıyor. Şimdi dönelim. Gelmişken hmm, ayrıyetten, e, mesela C L R'ye bu şeye göre, Elliott dalgasına göre short açacaksanız tabi bu yeterli değil. Mesela bir saatlikte de bir, iki, üç, dört, beş yapmış burada C L R. Bunun, e, birazcık buradan geri çekilmesini bekliyoruz. Ayrıyetten daha önce bahsettiğimiz şu O B V, O S C ve Harsh indikatörleri de gene C L R'ye de bakarsak web sitemizdeki şu, e, iki V O B V O S C yazan On Balance Volume Oscillator artı Bollinger Band Sigma Draconis'in bir de, e, Heikin Ashi R S Oscillator. Bunların ikisiyle de kıyaslama yapıyorduk. Zaten C L R burada şu an hala görüldüğü üzere botumuzda da web sitemizdeki hala C L R'de alımlar geliyor. Ee, şöyle baktığımız zaman bir saatlik Bollinger'in tepesine çıkmış. Şuradan daha düzgün bir tane şeyden açalım. Az önce buraya iğne attı. Bir saatlikte böyle bir destek var. Boğa yapmış. Cluster algoritmi iki. Bu da web sitemizde var. Bu günlükte. dört saatlikte şöyle iki tane desteğimiz var. Bir saatlikte de az önce doksanlara çıkmıştı R S I'si. dört saatlikte de, e, gene oldukça yüksekti. E, kanala da zaten bir işte beş dakikalık yetmiş, on beş dakikalık doksan dört, bir saatlik seksen dokuz, dört saatlik seksen yedi. Buralardan artık long açmayın, kısa short denilebilir diye bildirim gönderdik. Niye? Çünkü bu yükselse de şimdi buralarda yani çok tepelerde burada içeride kalınabilir veya da uzak durmak gerekiyor. Şimdi bu C L R'ye Burada da baktığımızda O B ve O S C artık saatlikte tepelemiş. Heikin Ashi mumlarını gösteriyor. Bu normal mumlardan farklı. Burada da e, şu alttaki iki şu normal R S I sarı. Şu da şu işte stok R S I tepeye yaklaşıyor. dört saatlikte tepelere gelmiş. Bu da tepede. Bir günlükte yine X'te tepeye gelmiş. Haftalıkta henüz tepeye gelmemiş. Alttan yükseliyor ama buralardan büyük ihtimalle kısa süreli de olsa geri çekilme yapması beklenir. Ee, yani bu indikatörü de kullanabilirsiniz. Kısa zaman dilimlerinde çok küçük shortlarda kullanılabiliyor. Open bir de şöyle desteği var. Ee, bakın burada. Bu Elliott Wave Chart Pattern, bunu kullanabilirsiniz. Ee, az önce beş dakikalıkta O P'da çok güzel çalıştı. Yani şuralardan direnci de gösteriyor şu B J K ile biliyorum. Şöyle bir buralardan yakın stoplu short dene, deneyenler mesela şöyle yaklaşık yüzde sekiz gibi karda bulundular. on beş dakikalıkta bakalım. on beş dakikalıkta da O P'da gayet güzel çalışmış. dokuz, yüzde dokuz gibi. C L R'nin e, vadelisiyle normali biraz farklı. Şu normal spot, şu vadelisi, grafikleri farklı. beşte buralardan yükseldi. Eğer ki bu buralardan giriş yapılırsa short'a yakın stop şuralarda stoplanabilir. Yoksa da e, devam edilebilir. Evet, yani şimdi C L R'nin şeyine bakalım. Şu H M A Kalman indikatörü de gayet hoş bir indikatör. Bir saatlikte bakalım. Bir saatlikte şurada al vermiş. O P'a bakalım. O P'da hala saat vermemiş. Ee, küçük zaman dilimlerinde scalp vurkaç yapıyorsanız on beş dakikalıkta burada sat vermiş mesela. C L R'de henüz bir şey yok. Hatta yükseliyor bile. Hangisi? Vadelisi yükseliyor. <clears throat> Bitcoin'e de e, kısaca bakarsak hem videoyu kapatalım. Bitcoin saatlikte şöyle direnç vardı, R S I direnci. Buradan biraz aşağı kırmış Bollinger'in tepesinde. E, cluster algoritmde Bu arada hala şeyden C L R'den alımlar geliyor. Bu bir dakikalık yüzde bir fiyat değişimi de şurada bağlantısını verdik web sitesinde Everyboy Crypto nokta net'te. Daha önce bilmeyenler için şu en iyi ücretsiz botların içinde bir dakikalık fiyat değişimleri şu bağlantısı da bu tıklayınca gidiyor. Şurada da nasıl kullanıldığı videoda anlatılıyor. Bitcoin'e dönersek e, dört saatlikte bakalım. dört saatlikte şöyle bir desteğimiz var. R S I desteğimiz var. Günlükte bakarsak günlük daha buraya yeşile döndü ama bir boğa yakmadı. Haftalıkta bakarsak haftalıkta daha önceki Bitcoin dip videosunda anlattığımız gibi şu on dokuz bin dört yüz altmış yedi şu önemliydi. Bunun üstünde kapadık, ee, geçen haftayı. Haftalıkta hala cluster algoritm ne bu boğa yakmış ne yeşile dönmüş durumda. Bir de aylıkta da dediğimiz gibi ilk defa tarihinde aylık Bollinger'in dibine sarktı. Burada da cluster algoritm henüz yeşile ufak da olsa bir dönme yok. Ha biz ne zaman bir boğa yaşarız? Şimdi daha önce belirtmiştik. Şurası turkuaz olan iki yüz haftalık, e, E M A. E, şu sarı olan da üç yüz haftalık E M A. İki, Covid çöküşünde bu üç yüz haftalık E M A'ya kadar iğne atmıştı. Bir, bir, bir hafta atmış, öbür hafta altında kalmış iki yüz haftalık E M A'nın mavinin. Daha sonra buradan toplamış, yükselmiş. Eğer bir rahatlama, relief rally dediğimiz yukarıda yönlü bir şey istiyorsak haftalıkta Bitcoin'in şu iki yüz haftalık E M A yaklaşık yirmi iki bin beş yüzlere denk geliyor şu an için. Bu moving average, yani hareketli ortalamanın üstüne şöyle çıkması lazım. Aynen buradaki gibi. Bir de şu dikkat çekici şurada. Şu satış ve şurada çökmüş iki yüz üç yüz haftalık E M A'ya kadar, M A'ya kadar. Şurada da geri yükseliş var. Alım mumu var. Şu satış mumu, şu alım mumu. Bunlara göre, şuradaki büyük çöküşlere göre şu anki bizim, e, şöyle yaptığımızda satış mumumuz da oldukça bunlara göre seviyesi düşük. Alış mumumuzun da, yani dönüş mumu da düşük. Hafta kapanmadı. Pazara kadar ne olacağı belli olmaz. Eğer ki bu iki yüz haftalık E M A'nın üzerinde, yani şu an için yirmi iki bin beş yüze denk geliyor, güzel bir kapatma olursa bundan sonra kısa veya uzun süreli bir rahatlama yukarı doğru rallisi yaşayabilir Bitcoin.
Aynı şekilde alım satımları da burada Cryptometer nokta i o'da daha önce bahsettiğimiz gibi mesela O P'ta ben takip ediyordum. Şu an B T C paritesinde saatlikte satışa geçtiler. U S D T Tether paritesinde de satışa geçtiler. Bir saat önce bu tam tersiydi. C L R de artık şuralardaydı, altmışlardaydı, bir satışa dönmüş. Ya bu spotu tabii C L R'nin. B T C paritesinde halen şimdi satmaya başladılar yavaş yavaş. Bir de C L R'nin Futures'takine bakalım şu çiftlerden. Bunu Türkçe yapabiliyorsunuz tabii. Çünkü fiyat farkı var. B T C'si yokmuş zaten. Futures'ta şu an hala alım yapıyorlar, yani vadeli de.